Evet, şimdi pastane poğaçası yapıyoruz. 1 kilo un, 25 gram tuz, 50 gram şeker, 50 gram maya, 400 gram alba yağı ya da margarin yağı, 100 gram tereyağı, olmazsa olmazımız, 100 gram yoğurt, 3 tane tüm yumurta. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Kıvamına göre suyunu da ayarlıyoruz. Yani 100 gram kadar falan su koysak yeterli olur. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Hamurumuz hazır. Poğaçamızı yuvarlıyoruz. Tercihe göre bu da 100 gram, 110 gram. Biz pastanemizde 110 gramdan yapıyoruz. Böyle poğaçalar biraz mayalandı mı şekillendiriyoruz şimdi. Malzemesini biraz bol koyarsak daha lezzetli poğaçalar olur. Şöyle biraz elimizle esnetiyoruz. Yine koyuyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Bu da sadesi. Böyle alıyoruz. Şimdi mayalandırmaya gönderiyoruz bunları. 190 derecede 16 dakika yeterli olur. Evet, tadım zamanı. Sade poğaça. Şuna bakar mısın ya? Çok güzel. Afiyet olsun. Çok güzel. Ben bunu bitirsem olur mu? Afiyet olsun.